Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, gün geçmiyor ki bir VGT testiyle daha bir araya gelmeyelim. Sevgili Hasan Bey, bugün konuğumuz Ford Focus aracıyla. Evet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın. İlk etapta bu araçta <clears throat> bugün başladık. Aracın akışkanlığı arttı. Aracın gaza basma ihtiyacı azaldı. Aynı zamanda aracın, yani şu an mesela gidiyoruz, komik yani bayır aşağı falan da değil. 1 yani 2 litrelerde, 1.7'lerde, 1.8'lerde, 2.5'larda geziniyor. Araç hani evet modern bir motor, dizel bir motor, otomatik vites. Klimamız açık. Hava 28 derece, çok optimum durumlar olmamasına rağmen
Çekelim ayağımızı gazdan, sağ şeride doğru geçelim. Böldüm ama keskin U döneceğiz buradan.
estağfurullah.
Evet, hala gazsızız.
Daha yavaş yavaşlıyor. Öyle değil.
Evet.
Daha yavaş yavaşlıyor.
Kesinlikle. <laughs> Tam sağ.
Bir araç çekim videosunda Bugatti'yi test eden test sürücüsünün bir sözü var idi. Dedik, araç normalde araçlar hızlanması zamanla azalır. Bu araç için diyordu Bugatti Chiron için hızlanması hızlanıyor. Yani aslında hızlanma yavaşlar, hızlandıkça belli bir şeyden sonra yavaşlar. Evet, yani araba hızlandıkça hızlanıyor.
Kullandıkça aracı değil mi?
Hızlanması hızlanıyor. Bu araçta da yavaşlaması yavaşlıyor. Yani daha erken yavaşlaması gerekirken bir şey arkadan itekliyormuşçasına. Yani rüzgarı arkana almışsın.
Sanki yelkenli takmışız değil mi?
Yelkenli gibi veyahut da yokuş aşağı gidiyorsun da aracın yükü ve yer çekimi vesaire, yani oymuşçasına bir şey var.
Evet.
Bir kolay kalkma olayı var yani. Kolay.
Evet, frenden ayağını çekince az önce daha istekli gidiyor.
Evet, yani istekli yani.
Evet.
Yükü ilk kaldırma biliyorsun en büyük yakıt şeyidir.
Aynen, dur kalk trafiğinde özellikle.
Dikkatimi çekti mesela ilk kalkışlar 25 litreleri falan gösterirdi. Az önce 13 gibi bir rakam gösterdi ilk kalkışlarda. Işıklardan kalkarken böyle bir alışık olmadığım veri.
Tamam, şimdi gaza bastın mı?
Gazap yok. Ayağımı sırf frenden basarak.
Tamam. Şimdi frende tutuyorsun.
Evet.
Frenden çektin ayağını. Bak çok güzel yürümeye çalışıyor değil mi?
Yürümeye çalışıyor araç yani.
Evet. Ve şu an evet, az önce çok güzel bir noktaya değindik. Şimdi frenden çektik. Gaza Bak, hafif dokunduk ama kalkışı aldık.
Evet.
Bu seviyedeyken arkadaşlar frenden ayağınızı çekin, aracınız zaten daha da istekli gitmeye çalışacak. Özellikle VGT sonrasında. Dur kalk trafiğinde bunu özellikle otomatik vites kullanıcıları da sonuna kadar kullanın. Çünkü ilk kalkış sırasında gaza ne kadar az basarsanız aracınız o kadar az yıpranır, aracınız o kadar az yakar. Bu da önemli teknik bilgiyi araya koyalım.
Özellikle tabii ben de henüz yani 20 dakika belki olmadı.
Evet.
<clears throat> Zamanla ben de bununla nasıl sürülürü öğrenmem lazım. Kendimi alıştırmam lazım.
Alışmak gerekiyor.
Mesela eski alışkanlıktan ötürü ayağım gaza gidiyor. Halbuki İstanbul trafiğinde dur kalklı trafiklerde bu tip aracın kendi kendine yürüdüğü zaman basmana gerek yok.
Aynen öyle.
Ama eskiden basmam gerektiği için şu an elim ayağım tabii gayri ihtiyari insan yapıyor bunu.
Gayri ihtiyari.
Halbuki bıraksan kendisi zaten onu yapıyor artık yani.
Tamam, o zaman şimdi onu bir etüt edelim mi birlikte? Şu anda ışıktayız.
Evet.
Önümüzde trafik duruyor. Şimdi hiç gaza basmadan sadece freni ayağımızdan birazdan bırakacağız. Kalkış yapacağız. Klimamız yine aktif. Evet, freni çektik. Evet, freni çektik. Gaza basmayalım. Şimdi gaza dokunalım. İlk kalkışı aldık. Şimdi dokun gaza. Çok güzel.
Dediğim gibi yani bu epey bir süre, normalde burası bir 25'lerde bazen 35'lere falan çıkıyordu.
Vites yükseltti bu arada. Ama şu anda
Evet.
<laughs> zaten sıkı bir takipçiydin. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Fiziken ailemize hoş geldin. Zaten ailemizdenmişsin.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
<laughs> Eyvallah. Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, artan yakıt ve bakım maliyetlerinizin altında ezilmeyin. VGT'lenin, farkı yaşayın, ücretsiz test edin. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten VGT'leniyorsunuz.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.